Arabası dört teker, civanım arabası dört teker. Beyoğlu'nda kum çeker civanım, Beyoğlu'nda kum çeker. Beyoğlu'nun kızları civanım, Beyoğlu'nun kızları. İşve eder naz eder civanım, işve eder naz eder. Kekli vak vak ufak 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 at. Aç kolların sar boynuma, ister öldür ister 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 at. At at.
Sabah sabah maşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de korkuyordum nasıl çıkacak bu ses diye ama çok şükür sizin enerjiniz, ekranları başındaki sevgili seyircilerimizin enerjisi.
Yok, gayet güzel, çok güzel. İşte sanatçı olmak öyle bir şey.
Böyle bir şey gerçekten.
Çıkmaz bir şey olacak zannediyorsun, sahnede her şey yolunda gidiyor.
Her şey oluyor. Bu şarkıyı da biz bu ara fena takıldık sevgili Yaşar'la. Her programımızda söyleye söyleye.
Bu türkü mü?
Bu çok eski bir, evet, türkümüz aslında.
Türkü değil mi? Ama çok güzel.
Tabii bayağı eski. Hatta Türk filmleri zamanında bayağı bir kullanılmış bir şarkı.
Evet.
Bakalım belki bir single düşünüyoruz bu albümden sonra. Bu şarkıyı da düşünüyoruz.
İnşallah.
Çünkü artık çıkış parçamız oldu.
Yeni albüm hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Klip çektiniz mi?
Klip de var. 2 tane klibimiz var şu anda dönüyor kanallarda.
Ay çok güzel. Allah bahtını açık etsin.
Amin inşallah.
Bu zamanda albüm yapmak evet çok zor.
Eskilerden kim kaldı?
Çünkü internet denen şey çıktı fakat kanunlar çıkmadı. Yani ben devlet büyüklerimizden internette de bizlerin haklarını korumasını istiyorum.
Kesinlikle internet önemli bu arada bak.
Gerçi Yorumcular Birliği, işte MESAM olsun, MÜYAP olsun bir şeyler yapıyorlar ama tam olarak oturmadı.
Hı hı.
Yani tam olarak oturması gerekiyor. Çünkü bizim mesleğimiz bu.
Oturacak. İnşallah.
Biz limon satamayız ki. Yani mesleğimizle biz de para kazanmak zorundayız.
Limon dedim de ben satmıştım biliyor musun?
Gerekirse satacağız da yani bundan da gocunmayız ama yani herkesin bir mesleği var, değil mi?
Ya ilk zamanları çok iyi hatırlıyorum babamla beraber. Evet tabii tabii ama öyle başladık. O zaman limon limon diye bağırıyordum. Şimdi bak işte ses demek ki oturdu, düzeldi.
Güzel.
Şimdi de limon bir de bu arada acaba inceltiyor mu?
Yatırım olmuş.
<laughs> Ne alakası var şimdi Sima diyecek.
Kesin yani var etkileri tabii ki.
Var ama değil mi?
Evet.
Ya benim annem takmış böyle birkaç kilo vereceğim diye tutturdu.
Sıkılaştırıcı etkisi var.
Aslında yani hani 55 yaş üstü, ben de kızıyorum ona yani rejim falan yapsın da istemiyorum. Her sabah limonu sıkıyor.
Hı hı.
Sıcak suyla karışıyor. Her sabah içiyor hatun. Her sabah yani.
İşe yarıyor mu?
Yarıyor diyor, bilmiyorum, ben daha görmedim ama <laughs> kızacak şimdi eve gidince.
Limon yağı, portakal yağı galiba çok faydalı diyorlar ama selülitler için.
Evet, limon yağı, portakal yağı bölgesel olarak incelmede içerik olarak kullanılıyor.
Ama sadece sürmeyeceksin onu.
Kullanıyor musun?
Yani kullanıyorum ben portakal yağı kullanıyorum.
Şahsenem hiç kilo almadın. Yıllardır tanıyorum seni.
Teşekkür ederim. Ben akşamları yemek yemiyorum.
Hep böylesin.
İşte akşamları yemek yemiyorum. Zaman zaman kilo aldığım zamanlar oldu benim. Ama ben bir şey <laughs> keşfettim. Akşamları yemek yemeyecekmişsin, ağır yemek.
Ha.
Çok dikkat edeceksin.
E peki hiç böyle program sonrası bir çorbacı falan filan?
Yok, çorbanın bir zararı yok.
Ah.
Ama işte o yağlı dürümler, mürümler, ekmek.
Ama ekmekler yanında.
Bir de ekmeksiz yemek yeme alışkanlığı yapmaya başladım. O yüzden yani formda kalıyorum Allah'ıma çok şükür.
Ben de ekmek yemiyorum artık.
Fakat benim evimde bir güzellik salonum var. Kendime ait.
Ah.
Profesyonel makinalarıma giriyorum. Sadece yağlı olmuyor bu işler. Sıcak battaniye terapisi, sonra da G5 masaj makinesi.
Hmm. O zaman
Elle masaj her zaman bulamıyoruz ama bir de tabii ki o pasif jimnastik yapılan profesyonel yeni çıkan makinalardan aldım.
sen artık çözmüşsün olayı.
O bölgesel gerçekten inceltiyor ve uzun süre kalıyor.
O zaman uzmanımıza hemen danışıyorum efendim Yasemin Hanım. Bize şu incelticilerden ya da nasıl zayıflarız, nasıl yaparız, nasıl ederiz, şu yazın şöyle nasıl bikinileri giyeriz de böyle havuzlara, denizlerde böyle salına salına <laughs> yürürüz.
Hı hı. Evet. Şimdi herkesin zaten herkesin özellikle istediği.
Senin kilon yok bu arada.
Evet.
Ben 6 kilo verdim.
Çok iyisin ya.
4 aydır ama ekmek yemiyorum.
Ekmek zaten, ekmek yeme alışkanlığımız kötü işte ya bizim.
Ekmek yemiyorum da bir de işte şu inceltici durumları da kullanıyorum. Yani ben bayağı başladım ürünleri tabii bu arada.
Spor yapmıyorsunuz, değil mi?
Spor mu?
Hı.
Ya her gün böyle 5...
Vakit yok.
Ya aslında yapıyorum, yapmıyorum.
Yapabilsen ne güzel olur da aslında.
Tam da yapmıyorum.
Düzenli spor ya şimdi insanlar düzenli spor yapmaya vakit ayıramıyorlar
Evet, yalan söyledim, yapmıyorum. <laughs>
Evet gerçekten.
gerçekten. Çünkü hele ki böyle metropolde yaşayanlar zamanla yarışıyor zaten. Trafikte oydu buydu derken yorgunluktan spor yapacak hal kalmıyor
Evet.
Bir de yani yürüyüş yapacaksın, o zaman sahilin kenarında oturman gerekir yani.
kimsede.
<laughs>
<laughs> Ya da müsait, evet, yürüyüşe müsait bir yerde oturuyor olmak lazım.
Yalıda malıda oturman gerekiyor. Her yerde de yürüyemezsin ki, sabahın köründe yürümeye çıktı, karşına çıktı hırsız ya
Doğru dedin.
Ya.
da tacizci, ne yapacaksın?
Ya doğru. Biz biraz önce maskelerden bahsetmiştik.
Evet.
En son onu bir toparlayalım. Ondan sonra incelticilerimize geçelim.
Tabii ki. Hı hı. Ve uygulamasından.
Bu maskemiz, evet, uygulamasından bahsedelim lütfen.
Evet, çok kolay uygulaması var. Hani normalde evde hanımlar maskeler uygularlar, böyle fırçayla falan sürerler, beklerler kurusun diye.
Hı hı.
Uygulamak çok basit. Onu bir uygulama kavanozu var. Zaten ipeksi dokuya sahip hazır bir maske var. Bu vakumlanmış halde ve tablet gibi küçük incecik bir tablet şeklinde ambalajda.
Aa.
Onu çıkarıyorsunuz. Uygulama kavanozuna konuyor. Üzerine de bu anti-aging solüsyon dökülüyor ve o tablet şişiyor, açılıyor.
Hı hı.
Hazır bir maske haline geliyor.
Suyla birlikte.
Evet, o anti-aging yok, o zaten serum gibi 6 flakon var.
Ne kadar su koyacağız ama o tablet? Hmm.
Her biri bir kullanımlık.
Kendi suyu var.
Tabii hani bu bütün karışım dedim ya, argan yağı, hyaluronik asit, hepsi bütün aloe vera jeli.
Hı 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 hı.
Onu direkt döküyorlar.
Bir flakonu. O tablet halindeki maske açılıyor. Direkt uygulamaya hazır. Yüzüne yerleştiriyor.
Boyunlara da sürülebiliyor.
O direkt yerleştiriyorsunuz. Bu hazır zaten, sürme yok.
Hı. Evet. Hı.
Yerleştirip yapıştırıyor.
Hı hı.
Kurumaz zaten, hani böyle çıkartırken canım acıyacak falan gibi bir endişesi olmasın kimsenin.
Hı hı.
Çok rahat. 15 dakika bekleyip çıkartıyor sadece. Ve bununla ölü deriden arınmış oluyor cilt.
Hı hı.
Nemlenmiş oluyor, gözenekler açılmış oluyor ve ciltteki kırışıklarda açılma olduğunu da görecek kişi pırıl pırıl.
Ama şimdi biz güzele güzel demeyiz, güzel bizim olmayınca.
Güzel bizim olmayınca. Yani ne güzel laf değil mi?
O kadar anlattınız ki isteriz yani.
<laughs> Yasemin Hanım, şöyle sorayım bir de kimyasal içermiyor tabii ki, bunu biliyoruz artık.
Kesinlikle zaten organik. Organik demek şudur.
Hı hı.
Organik kimyasal bir madde
Doğal.
Ben burada kaldım yalnız. Organik kimyasal madde kullanmadan.
kullanmadan üretimden tüketim aşamasına kadar Tarım Bakanlığı sertifikaları alarak üretilen ürünlerdir organik ürünler.
Hı hı. Tamamen doğal. Doğal simalardayız.
Evet.
Sanatçımız doğal, uzmanımız doğal, sima doğal, doğalız.
Kullanması da kolay.
Ürünlerimiz de doğal efendim. Siz de doğalsınız. Hep beraber doğalız. Bir de çok doğal bir telefonumuz var.
Öyle mi?
Evet. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz efendim Doğal Simalar programımıza.
Hoş bulduk.
Şerefler verdiniz.
Efendim?
Şerefler verdiniz Hülya Hanım.
<laughs> Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum Hülya Hanımcığım. Siz nasılsınız?
Vallahi ben heyecandan kalpten gitmek üzereyim. <laughs>
Aa niye?
Ya sizi ilk defa izliyorum. Tesadüfen yeni gördüm. Şahsen ablanın çok büyük bir hayranıyım. Çok seviyorum kendisini ama bir türlü
Ah
Hülya, benim
ulaşamadım.
canım benim.
Facebook'tan Hülya. Hülya sen CD'yi alamadın mı hala?
Ablacığım ya bana vermediler. Burada kavga ettik neredeyse, geri gönderdiler.
Sen geç gidip almışsın, bak sana benim basın danışmanım da aradı. Çok güzel bir duvar yazısı yazılıyor benim Facebook'ta.
Hı hı.
Şahsenem Orta Asya Kraliçesi bu arada, tek Facebook'um var.
Hı hı.
Hülya benim katıksız hayranım, benim sevenim. Seni çok seviyorum.
Bravo.
Hülya ben o işin takipçisiyim. Yalnız geldiğini duyduğun an gidip alıyorsun, tamam mı?
Ya ablacığım boş yere göndermeyin çünkü burada ben kargodakilerle hepsiyle kavga ettim. Hani çok sorun yarattılar, vermediler.
Yok yok, ben konuşacağım. Konuşacağım.
Kavga mı?
Tekrar gönderiyorum Hülya sana CD'yi.
Ablacığım ben kendim de önümüz hafta alıyorum ama yani hediyenin yerini hiçbir şey tutmuyor.
Hayır, benim sana borcum var ama senin hak ettiğin bir ödül o senin.
Ömrümün sonunu pek saklayacağım ablam.
Canım benim, alma, ben sana göndereceğim. İmzalı hem de.
Onun yeri başka ablacığım, onun yeri başka. Hiçbir şey tutmaz. Trilyon verseler tutmaz yerine.
Canım benim, teşekkür ederim. Nasılsın Hülya, iyi misin?
Vallahi ablam sesini duydum, çok iyi oldum. Çünkü kaç zamandır hani ulaşmayı çok istiyordum, ulaşamadım.
Bravo yalnız ha.
Tesadüfen gördüm müzik.
Düşürebildin.
Ama bana ulaşmak çok kolay.
Tesadüf.
1 Haziran'da geldin mi Facebook'a?
Ablam ben hani siz yoksunuz diye fazla girmiyorum.
Ama ben 1 Haziran'da 21'de saat gece 21'de girdim. Canlı canlı konuştum, hatta radyodan sesli de konuştum. Lütfen takip et Şahsenem Orta Asya Kraliçesi'ni. Sahsenem.net habire yenileniyor. Recep habire site yap, bana beğendirmek için siteyi yeniliyor. Takip et, yine gireceğim. Canlı canlı konuşalım, tamam mı?
Evet Hülya'cığım, takipten şaşma, aynen devam et. Çok teşekkür ediyoruz aradığın için. Sinop'a sevgiler.
Hülya, beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Ablacığım ne demek ne demek, her zaman yanındayım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Canım benim.
Sinop'a sevgiler, ailene saygılar.
Bir de damar şarkı istiyorum.
Öpüyorum.
Daha önce de söylemiştiniz Gülseren ablamın yayınında.
Evet, hangi şarkı istiyorsun?
Şarkı istiyor.
Ya o şarkıyı unuttum da hani Gülseren Gül'ün konuydunuz.
Bir tane şarkı.
Elemi mi istiyorsun?
Söylemiştiniz benim.
Benim şarkılardan mı?
Evet evet, damar bir tane söylemiştiniz benim için.
Sen elemi istemiştin.
He, o şarkı, evet evet.
Biraz sonra senin için okuyacağım.
Çok teşekkürler.
Az sonra gelecek Hülya'cığım senin için,
Hayırlı günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
hiç merak etme. <laughs>
Öpüyorum seni kocaman. Hoşça kal.
Hadi bay bay. Ne güzel, ne büyük mutluluk ya.
Hülya böyle bir kız işte. Facebook'tan, sanatçıların malum Facebook ve siteden hayranlarımızla buluşabilir.
Evet, evet, evet. Hayranlarımız.
İnterneti bu şekilde yararlı bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz.
Facebook adresini istersen tekrar ver.
Evet, Şahsenem Orta Asya Kraliçesi. Başka Facebook'ların hepsi sahte.
Hı hı.
Benim adımı kullanıp hatta reklam bile alıyorlar. Tabii ben davalar açtım. Yakında evet onları kapatacağım.
Haberimiz olmadan çok açılıyor, evet.
Sahsenem.net'te web sitem.
Tamam, Sahsenem.
Twitter'ımız, her şeyimiz olacak. Her şey var. Ama Şahsenem Orta Asya Kraliçesi bayağı bir faal ve dinamik. Her şeyi zamanında duyurtuyoruz. Ve Hülya gerçekten beni seven bir insan.
Çok güzel.
Benim müziğimi seven.
Hı hı.
Böyle çok hayranlarım var kemikleşmiş.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Mesleğim sanatçılık, müzisyenlik.
Hı hı.
Onlar beni bırakmadıkları sürece ben de müziği bırakmam.
Asla. Onlar da seni hiçbir zaman bırakmayacaklar zaten. Bu
Teşekkür ederim ya.
Sıkı takip ediyorlar.
güzel yorum bırakılır mı? Bu güzel insan.
Ve yani çok sürpriz oldu yani Hülya'nın beni araması.
Ne güzel, ne güzel, ne
Allah
Sıkı takip
güzel, ne güzel, ne güzel.
teşekkür ederim.
İnceliyoruz, inceliyoruz, inceliyoruz. Nerede kaldık? İncelmeye devam edelim Yasemin Hanım. <laughs>
edelim. Şimdi evet, yaklaşan yaz dönemiyle özellikle bayanlar bölgesel olarak incelmek istiyorlar.
Hı hı.
Neden? Herkes denize havuza girecek. Daha ince, daha böyle kapatmayan giysiler giydikleri için de
Bence bu işe kıştan başlasalar daha iyi değil mi?
aslında normali dediğiniz gibi Şubat, Mart gibi buna başlamak gerekiyor.
Evet.
Normali bu. Ama herkes hani böyle yumurta kapıya dayanmadan hiçbir şey yapmıyor. Biz hepimiz
Evet.
İşte o kötü işte.
öyleyiz. O yüzden çünkü zor geliyor. Kış üstünüzde ağır giysiler oluyor, birçok şey oluyor. Bir şeyler uygulamak, bir şeylerle uğraşmak insanlara zor geliyor. Her zaman işin kolayına kaçıyoruz bir şekilde.
Hı
Evet, bayanlara çözüm olacak öyle bir ürün var.
hı.
Nasıl işliyor o ürün? Bölgesel olarak inceltip zayıflatıyor.
Hı hı.
Yine %100 bitkisel, hiçbir kimyasal içermiyor.
Krem mi bu ürünümüz?
Evet, kremdir.
Krem.
Normalde şimdi kimse diyet yapmak istemiyor, spor yapmaya vakti yok.
Tabii bu ürünler sadece kendi başına iş görüyor.
Ben de onu soracaktım. Acaba tek başına ama ben yiyeyim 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 gideyim ürün alayım kullanayım.
Kendi başına iş görür ama nasıl? Şöyle, şimdi bizim tavsiye ettiğimiz bir şey var.
Yani
Yanında bir diyet programı ve spor aktivitesi yapılırsa hızlı sonuç alınır.
çok hızlı.
Hani diyet derken korkuyorlar şimdi, aç mı kalacağım diye.
Ama hayır diyet, ya şimdi ben şöyle bir şey önerebilirim insanlara. Akşam 6'dan sonra yemesin. Bu yazın insanlara zor geliyor. Hava geç karardığı için hiç kimse doymuyor, gitmiyor.
Düzgün beslensinler bir de. Doğru beslenmek çok önemli.
Evet.
Diyet bu demek aslında.
Hı hı.
Kesinlikle.
Akşamları 6'dan sonra yemesin kimse. Ama yazın da bu zor geliyor. Çünkü hava geç kararıyor.
Hadi bunu 8'den sonra diyelim. <laughs> Şunu 8 yapalım.
Hareketliyse olur. Neden? Eğer yiyip de yatmayacaksa kişi, hareket edip de biraz da enerji sarf edecekse tabii ki 8'de olabilir.
Daha iyi.
Gece 12'de olabilir. Sabah 4'te yatan insanı siz 6'dan sonra yemeyin diyemezsiniz. O yedikten sonraki efor sarf etmesi gerekiyor ki
Hı hı. Hı hı.
enerji sarf etsin ve yağ yakımında yardımcı olsun.
Aslında doğru beslenirsek çabuk da acıkmayız yani. Diyetisyenler bu iş için var.
Sık sık azar azar yemek dedikleri bu şekilde.
Evet.
Devam edeceğiz incelmeye, kremlerimize,
Hı hı.
Evet.
Şahsenem'in o güzel yorumunu.
Ben hoş geldin Elem'i okuyayım o zaman.
Lütfen, lütfen.
Hülya da istedi. Oradan albümden.
Hadi bakalım.
Hoş geldin Elem istiyorum. Geliyor mu?
Hoş geldin Elem.
Evet. Gönül bağım viran, ah ömrüm ziyan, yaralı bir aşkın esiri oldum. Gönül bağım viran, ah aklım ziyan, yaralı bir aşktan divane oldum. Bir yarın elinde gençliğim solmuş, benim şu hayatta tek dostum elem. Yüreğim sayende harabe olmuş, benim şu hayatta tek